Hallo, willkommen auf meinem Kanal. Bitte vergessen Sie nicht, das Video zu liken und meinem Kanal zu abonnieren. Los geht's! Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tabii ki videoyu Almanca devam etmeyeceğim. Sadece böyle bir giriş yapmak istemiştim. Bugünkü videomuzun konusu Almanca nasılsınız sorusuna verilebilecek cevaplar. İki tane kalıbımız var. Bunlardan bir tanesi Wie geht es dir? Senli benli konuştuğumuz kişilere karşı kullandığımız nasılsın soru kalıbı. Wie nasılsın demek. Gehen fiilini daha önce geçmiş videolarımızda görmüştük. Gitmek. Dir da datif olarak sana demek. Wie geht es dir? Sana nasıl gidiyor? Ama biz Türkçedeki anlamı nasılsına karşılık gelmekte. Sizli bizli mesafeli konuştuğumuz, yeni tanıştığımız kişilere karşı ise Wie geht es Ihnen kalıbını kullanıyoruz. Buradaki Ihnen size demek, saygı anlamındaki büyük S'ye karşılık gelmekte. Mutlaka buradaki I harfini büyük yazmak durumundayız. Bu çok önemli. Evet, peki bu sorulara cevap verirken hangi kalıbı kullanmamız gerekiyor? Şimdi buna bakalım. Nasılsın sorusuna olumlu cevap vermek istiyorsak, yani kendimizi mutlu, pozitif hissediyorsak verebileceğimiz, kullanabileceğimiz kalıplar bunlar. Es geht mir, mir geht es. İki tane kalıbımız var. Fiil her zaman Almanca'da ikinci pozisyondadır. Bir ve üçüncü kelimelerin yerini değiştirebiliriz. Es geht mir, mir geht es. Şimdi olumlu cevaplarımıza bakalım. Sehr gut, çok iyi demek. Siz de benimle birlikte lütfen tekrar edin. Super, süper demek. Wunderbar, harika demek. Prima, yine harika anlamına gelmekte. Spitze yine muhteşem, harika anlamlarına gelmekte. Gut ise iyi demek. Peki bunları nasıl kullanacağız? Hangi kalıbı kullanmak istiyorsak Es geht mir sehr gut ya da mir geht es super, es geht mir wunderbar. Bu tarz bu kalıplarda hangisi kullanıyorsak söyleyip nokta nokta koyduğumuz yere bunlardan bir tanesini getirebilirsiniz. Peki olumlu cevap vermek istemiyorsak, günümüz kötü geçiyorsa, kendimizi iyi hissetmiyorsak buradaki kalıpları kullanabiliriz. Bunlar nelermiş? Nicht so gut. Pek iyi değil demek. Nicht gut, iyi değil. Schlecht, kötü. Sehr schlecht, çok kötü. Furchtbar, berbat. Yani yine buradaki kalıpları kullanırken es geht mir nicht so gut, mir geht es nicht gut gibi kalıpları kullanabiliriz. Ama buradaysak moralimiz bozuk, kendimizi kötü hissettiğimiz zamanlar için. Peki bunlar dışında 3 farklı kalıbımız var. Bunlar nelermiş? Hadi gelin şimdi bunlara bakalım. Biri bize wie geht es dir ya da wie geht es Ihnen, nasılsın ya da nasılsınız diye sorduğunda şöyle böyle demek istiyorsak so lala, so lala, şöyle böyle. Peki na ja demek istersek na ja hangi anlama geliyor? Ya işte, eh işte.
Peki son kalıbımız ne? Bu da es geht kalıbı. Bu es geht kalıbını şöyle karıştırmayın. Yani es geht mir, es geht değil. Bunları kullanmıyoruz. Sadece biri bize nasılsın diye sorduğunda es geht, idare eder diyoruz. Bir de size şurada şunu vurgulamak istiyorum. Bu da çok önemli bir püf noktası. Wie geht es dir ya da wie geht es Ihnen denildiği zaman geht es'i böyle kısa şekilde üstten kesme işareti koyup geht's şeklinde kullanabiliyoruz. Genelde bu günlük kullanım dilinde çok yaygın. Wie geht es dir değil, wie geht's dir? Wie geht's Ihnen şeklinde kullanılmaktadır. Bugünkü videomuzun konusu bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Tschüss.